Evet arkadaşlar, yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Ee, sinir bozucu bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Oyun bu. Videosunu çektikten sonra sileceğim zaten. Çünkü kafayı bozduran bir oyun. Ee, bilmeyeniniz yoktu herhalde. Flappy Bird. Bird. Herkes bilir herhalde. Tom'dan olsun, Po'dan olsun. Neyse boş verin. Zaten Tom Po'ydu. Tom bilirsiniz de Po'yu bilmiyorum. Neyse boş ver, çok uzattım. Kısaca anlatayım Flappy Bird'ü bilmeyenler için. Boruların arasından geçmeye çalışıyor. En sonuna geldiğinde dokuz yüz doksan dokuzuncu bölümde Mario varmış. beş yapamadığıma göre dokuz yüz doksan dokuza gelemem. Kafayı bozarsın zaten. Neyse boş ver, çok uzattım. Bir dakika boşa gitti. üç dört dakikalık bir video herhalde. Zaten sinir bozuyor. Ne bu ne? Hay ananın ya, ben senin şimdi. Ama sonra gitti ya, ben bir şey falan acıyım. Şurada bir şey sıralaması var. Açılmıyor herhalde burası. Biliyoruz abi. Bakın şimdi. Ananın, ananın işte böyle şak diye buraya. Her oyunu kapattığımızda gidiyoruz herhalde en son. Düzelttiler bilmiyorum. En fazla sıfır yapabiliyorsun. Abi çok sinir bozucu, kafayı bozarsın sen bundan. Nereye dokuz yüz doksan dokuz yaptınız? Bir adam da beş yapmak için saatlerini vermiş. Bizim köydeki Caner yirmi beş yapıyordu. Caner sırrını öğret bize, neyle bu borulardan geçiyor? Ben kafayı bozuyorum. On oğlum mu be? On oğlum be? Ya tam alıştıydım ya. Aa, sıfırda ya. <laughs> Öbür oyun kuzenim de bir şey atmıştı. Çok çok sinir bozucu bir oyun. Herifin kafasına vurup duruyor. Başka bir bok ettiğim yok. Allah. Ya hay ananın ya. Kim yapmış bu oyunu? Zaten Play Store'dan kaldırmışlar. Google'dan indirdim ben.
Oyun şu anda sadece Google'da var. Play Store'da Flappy Bird yazarak çıkmaz. Zaten biliyorsunuz. Kaldırıldı epey oldu bir sene filan. Hay anam, daha fazla oynayamayacağım bu oyunu. Bir on yaptım bir kere, gerisi yok. Hay ananın ya, ben çıkıyorum ya. Ne bir oyunsun sen? Şimdi skorum da mı gitti? Bir dakika. Vur kafayı bir kere. Skorum gitti mi? İyi, tamam gitmemiş. Düzeltmişler sonra. Ay. Yüz şeklimi görmüyorsunuz tabi. Ananın anasını. Başka bildiğiniz böyle oyunlar varsa yorumları oraya link bırakın. Gidin indireyim, videosunu çekeyim. Ay. Enes Batur da oynamıştı bir oyunu. Ama o bende çok kasıyor. Niye kasıyor? bir megabaytlık oyun. Ananın ağzına ya. <laughs> Nereli bu oyunsun sen? Bu arada arkadaşlar altmış üç abone olduk. Adamlar Enes Batur günde bin, bin aboneyi kasıyor. Biz niye günde bir abone kasıyoruz? Neden? Onunla aboneleşerek falan kasıyorsun. Video kaç dakika oldu lan? beş dakika olmuş. Bu oyun, bu oyunun da bir boku yok. Niye bana bir oyun skorlarını göstermiyor? Ay yazının ay ay. Oynamayan senin gibi oyunu olmaz olsun. Abi kuş şanslıdır. Ananın ya, telefon düştü. Kırmızı kuş. Ağzına sıçayım, oynamayan senin gibi oyunu. Oynamayan. Küfredeceğim şimdi sinirden lan. Neyle bu oyunsun sen? Siliyorsun lan. Videonun içinde siliyorsun. Nereden yükledim de nereden videosunu çekiyorsun ya? Ne sinir edici bir oyun ya. Kim yaptı seni? Boruların arasından geçip duruyor ama yaptığım başka bir bok yok. Uy, sil şunu sil.
bir megabayt bile değilmiş. dokuz yüz, dokuz yüz yirmi kilobaytmış. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hiçbir şey etmedik zaten. Nesine like atacağınız. Ama yine de atın lan. Atın lan. beş like gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Son dakika facecam'i. Son dakika facecam'i. Son dakika facecam'i. Ağzına niye öyle bir şey yapıyorsun ya? Gerizekalı.